Chocolate Nemesis diye bir tatlı var. Bu Londra'da ünlü River Cafe diye bir lokanta var. Benim de çok çok sevdiğim. Onların yani otuz otuz beş senelik bir yer. otuz beş senedir yaptıkları, devam ettikleri bir tatlı. Chocolate Nemesis nasıl söylenir bilmiyorum ama e, bu böyle çok yoğun çikolatalı. E, hatta çikolatadan bayılacağınız yoğunlukta bir şey. E, sadece dört malzemeyle yapılıyor. E, çikolata, bitter çikolata, tereyağı, yumurta ve şeker olup olacağı bu. Şimdi ben tabii ki her zaman gibi yazdım ölçülerimi. Şöyle yirmi santimlik bir kalıbım var. İçini iyice yağladım ve ondan sonra da içine yuvarlak kağıt koydum. Bu bir böyle. Şuraya bir kaynamaya su koydum, ısınıyor. Şu kabın içine kaç gram? iki yüz seksen gram e, çikolata, yüzde yetmişlik çikolata kuvertür ve yüz seksen gram e, tereyağı koydum. Tuzsuz tereyağı, bildiğimiz güzel tereyağı. Bunu koydum. Bu ikisini beraber şu şekilde şunun üstüne koyuyorum. Arada arada karıştıracağım. E, hep söylüyorum, herkes söylüyor. Bunun altındaki suyun bunun götüne değmiyor olması lazım. Bu çok önemli. Bu bir. Onun dışında şurada şekerim var. Bu şekere, e, bu şeker ne kadar? E, seksen beş gram şekerim var. Ayrıca bir seksen beş gram şeker daha ölçtüm. Bu seksen beş gram şekerin içine dört tane yumurta kıracağım ve onları da buraya kırmaya, şey yapmaya, çırpmaya koyacağım. Şu bir, şu iki, şu üç ve şu da dört. Şimdi bunları e, makineye koyacağım. Bu böyle dört misline çıkıncaya kadar deli gibi çırpacağım. Çırp, çırpacağım derken de bu çırptırgaçın makine versiyonundan bahsediyorum. Burada bir seksen beş gram daha şekerim var. Bu seksen beş gram şekerin üstüne bir parça su ekliyorum. Bunu da buraya ateşe koyuyorum. Evet. Şu anda üç şey birden gidiyor. Onlar da böyle anlatıyorlar. Şuraya bir şurup yapmak üzere seksen beş gram şeker bir fırt suyla beraber koydum. O hazır oluyor. Burada e, tekrar söylüyorum, iki yüz seksen gram bitter çikolata var. Kuvertür. İyi bir çikolata kullanmanızı tavsiye ederim. E, yüz seksen gram da tereyağı var. Onlar da benmarinin üstünde eriyor. Bir de şimdi burada çırpılmakta olan e, dört yumurta tamamı. Hem beyazı hem sarısı e, ve seksen beş gram şeker var. dört misline çıkacak. Sonra bunların hepsini pırt bir araya koyacağım.
Evet, çikolata eridi, şurup hazır. Bu da bilmem kaç misline çıktı, dört misline çıktı. Fırın hazır olmak üzere. Ee, ben şimdi bu şurubu bunun içine koyacağım. Bu hazır. Bir parça ılınması lazım. Onun için benmarinin üstünden alıyorum. Yumurtalara katmadan önce. Şimdi bu kalıba, önceden yağlanmış, kağıtlanmış bu kalıba döküyorum. Bunu şöyle bir vurdum. Altında bir bez var ve tabi bu arada her yanı çikolata oldu. Altında bir bez var. Buna şimdi sıcak su koyacağım. Şimdi bunu da fırına koyuyorum. Fırını önceden yüz elli dereceye ısıttım. Bakalım ne olacak. Bir yarım saat sonra bir kontrol edeceğim. Ama elli dakikayı bulacağını düşünüyorum.
Üstü böyle tuttu kabuk. Yanlar şöyle bırakıyor mu? Evet, bırakıyor. Şimdi bunu çıkarıyorum. Olup olmadığını anlamanın yolu bu kenarlar biraz böyle bak. Bırakıyor mu? Bırakıyor. Bak. Bak kenardan geliyor. Bu biraz fazla kabardığı için burada onu anlamak zor oluyor. Bunun üstüne çıkmış ama bırakıyor mu? Bırakıyor. Üstü de kabuk bağlamış. Tamam. Şimdi bu bu şekilde soğuyacak. Bu suyun içinde tamamen soğuması gerekiyor. Yani en azından bir iki saate ihtiyacı var. Şu anda yirmi sekiz dakikada yüz elli derecelik bir fırından çıktı. Evet, yoğun çikolatalı torte. Chocolate Nemesis olarak başladık çekime. Bittiğinde yoğun çikolatalı torte olarak ismine Türkçe karar verdim. Yaptık. Biz bunu çekene kadar yarısını da yedik bu arada. Dayanamadık yani, öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle bir dilim kesiyorsun. Sonra da üzerine böyle krema döküyorsun. Bolca. Hmm. Gerçekten. Yani İngilizce isminin ne olduğu bu durumu açıklıyor. Düşman olur insan buna. Çünkü yani o kadar güzel ki işte biz öyle mi böyle mi derken yarısını gerçekten yedik. Çok ıslak, çok yoğun, adeta suflenin katılaşmış hali gibi. Ama sufle tekniğiyle yapılmadığı için sufle kek falan gibi bir şey ya da sufle torte gibi bir şey diyemedim. Buradaki en önemli şey yoğun çikolata. Adeta çikolatanın erimiş halini yiyorsun. Yani o kadar çikolata. Dolayısıyla ben buna yoğun çikolatalı torte demeye karar verdim. Yapması da kolay gördünüz. Yemesi daha da kolay. Tavsiye ederim.